Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e,
iki bin yirmi beş sürecimden bahsedeceğim.
hani derslerim nasıldı?
E, A G S
sürecim nasıl ilerledim? Ee, okul
bitirme serüvenim nasıldı?
Nasıl
yaptım yani dersleri?
Hangi derslerden mezuna kaldım, bıraktım? Hangilerinden bütünlemeye falan kaldım? Hep bunlardan bahsedeceğim. Havalar da soğuk, sesim biraz
kısıldı. Ee, kusura bakmayın onun
için. Bugün iki bin yirmi altının ilk günü. Benim için bir Z raporunu
çıkartalım iki bin yirmi beşin. Ve iki bin yirmi altıda da neler yapacağım
ondan da bahsedeyim. İlk önce e, bildiğiniz gibi Temmuz'da sınav olmuştu. Şöyle göstereyim. E, bu kitaptan çalışıyordum. Bu sene için aldım tabii.
tekrar ayrı kitaplar
Notum düşük geldi ilk senem olduğu için.
Ben Türk Dili ve Edebiyatı'ndan girdim Ö A B T'de.
Tabii iki tane giriyoruz. Hem A G S hem Ö A B T, bunu biliyorsunuzdur.
Ben dediğim gibi
önceki videomda da tam öyle elli dokuz aldım ama hani altmışta falan değerlendirmiyor zaten. Ee, en yüksek puan Türk Dili ve Edebiyatı'nın
taban yani seksen dokuz falan istiyor.
En son baktığımda, şu an hatırlamıyorum.
Tekrar bakmam lazım.
Geçen gün bakmıştım. Bu yerleri falan da hala açıklamadılar. Yani bayağı karışık bir süreç ilerliyor gördüğüm gibi. on beş bin kontenjan var. Onu da bölüyorlar bütün bölümlere. Değişik değişik öğretmenlik bölümleri açtılar. Ee, çok az şansımız. Ama seneye tekrardan deneyeceğim ben. Yani bu Temmuz'da.
Hayırlısıyla gireceğim.
Yine e, çok çalışamıyor gibiyim. Hani çok çalıştım
diyemem.
Bari beş altı ay kala iyi çalışayım. Üniversiteye gelecek olursak da e, ben bu dönem on bir dersi bırakıp öyle bitirdim yani.
Hepsini bir arada bitirdim. Bayağı yoğun bir
dönemdi. Böyle geçti.
hem yoğun hem hızlı
Hepsi birleşik geçti. Onun için
pek anlamadım.
Öyle yani. Ee, tekrardan üniversite okur musun deseler okurdum. Özledim çünkü
üniversiteyi. Bana göre hızlı geçti.
İşte hani pandemi falan da vardı. Pek bir şey anlamadım. Hmm, başka ne diyorduk? Aa, şöyle diyeyim, Ö A B T daha zor A G S'den. Bizim bölümün zor. Hani
geleceklere bir
önceden tavsiyem olsun, Ö A B T'ye çok ağırlık versinler. Bu sene ben Ö A B T'ye ağırlık vereceğim. Yani akıllandım biraz. Geçen sene daha çok kitap falan okumuştum. Normal okuma kitabı, hani okul dersleri de vardı. O bahaneyle. O sene böyle bahanem de yok pek. Çalışacağız artık.
Ben iki bin yirmi beşte hangi
kitapları okudum dersem ki
hmm, size gösterdiğim kitapları
okumuştum Türk Edebiyatı'ndan. Çoğu da ders için okumuştum. Matmazel Noralia'nın Koltuğu, Mavi Siyah, ee, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ankara romanı. Bu tür kitaplar okudum. Tabii Batı Edebiyatı'ndan da okudum.
Ben Batı Edebiyatı'nı
çok seviyorum. Çok sevmiştim.
O dersin benim
kolaydı. Bir de dediğim gibi önceden de Osmanlıcam kolaydı. Türkiye Türkçesi gramerim iyi geçiyordu.
Bana göre yani.
Benim fikrimce. Size Herkese gramer zor geliyor.
nasıl gelir bilmem. Bana da e,
kompozisyonlar zor geliyordu arkadaşlar yani. Pek bir aksiyonu yok. Bu kadardı yani iki bin yirmi beşimin
yani ders aşamaları
bu kadardı benim için. Yani
pek bir şey olmadı ya.
Umarım da iki bin yirmi altıda böyle sakin,
huzurlu, başarılı geçer hepimiz için.
Tekrardan videolar atacağım, ders videoları. Görüşmek üzere.